Kompozisyon mu yazıyorsunuz?
Not alıyorum.
Giriş, gelişme, sonuç. Bayağı han duvarları gibi gidiyor.
Aynen.
Sen yemeği de yazdın, ne yaptın?
Sanki öğretmen ders anlatır da not alır.
Evet, notlarıma bakıyorum da şöyle bir diye.
Sizin gününüzde de biz yazalım ama siz en sondasınız.
Buyurun yazın zaten yapın diyorum. Ben dedim size.
Ama en sondasınız siz.
Ama yaparız zaten, mutfağa gider bakarız,
Baştan olsa o zaman biz de yazardık.
Ha, doğru, haklısınız.
çekmeceleri açar bakarım.
Siz yarışana kadar biz yazardık.
Bakarım ben de.
Aynen.
Ha?
Arada bir notlara dönüp geri bakacak bakalım. Kim ne demiş kendi
Afiyet olsun.
Aynen. Biz ka- biz kafamıza yazıyoruz yani onu
gününde özellikle.
Tabii.
dediğin gibi o gün biz sana söyleriz.
Ben yazamıyorum işte.
Teşekkür,
B on iki eksikliği var
B on
ellerine sağlık.
diyor hanımefendi de.
iki eksik.
Bir de güzelim bizim de B on ikimiz her şeyimiz valla tansiyonumuz tavan yani sonuçta.
Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Hemen bırak bırak gel.
Aman dikkat tuza muza o zaman.
Küçükken yazar falan mı olmak istiyordunuz ya da böyle not almayı çok mu seviyordunuz?
Evet. Evet, çok seviyorum.
Ya istiyor muydunuz yazar olmak?
İstiyordunuz muydu?
Günlük tutuyordum ben evlenene kadar.
He, ondan
Ha, yazma şeyi var hanımefendi.
Ha,
alışkanlığınız kalmış sizin.
Evet, evet.
not
Mesela benim kızım
Ha, günlük.
alman deme alışmışsın not almaya, değil mi?
doğdu. Kızım doğduğundan şu an on iki yaşında bir sürü şeyi vardır. Yani benim yazdığım günlüğü vardır her günü.
Aa ne güzel. Benim de kızımın defteri vardı bebeklikten yazdım.
Demek bunu hatıra yazır.
Bir iki sene yazdım. Şimdi yazmıyorum ama ne güzel bir şey. Güzel bir alışkanlıktır aslında.
Evet, çok seviyorum.
Çocuklarınız da günlük tutsunlar. Güzel bir şeydir.
Evet, kızım da tutuyor.
Hemen tatlılarımı da servis edeyim. Derya Hanım ikinci sayfaya geçmiş. Yazıyor, bakalım neler yazacak.
Valla benim bir özelliğim var. Geçmişi unutmadığım için hiçbir şey yazmama gerek kalmıyor. Ben hayatımdaki geçmişi her bugün gibi hatırlarım.
Oo.
İşte benim
Sizi de hiç unutmayacağım diyorsunuz
Unutmam.
işte
Gerçekten unutmam.
yarışmadan sonra.
bakın benim geçmişimden çok kafamda şeyler olduğu için bugünleri şey yapıyorum, unutuyorum.
O da aklına yazıyor.
Ona bir şey diyemem de gerçekten yani hafızayla
Ya. Yaşa.
Şimdiki insan hep
alakalı değil bu. Yani
Ama
unutur ama gene yani
bu e,
gerçekten B on ikim düşük.
aklında da kalır.
genlerle mi ya da benim kişiliğimle mi?
Şimdi kimi insan bazı gereksiz bilgileri hafızasına almaz ve atar, unutur.
Evet.
Hı hı.
Kimisi de her şeyi kaydeder. Aslında kaydetmemek lazım.
Gerekli gereksiz her şeyi yazarım.
Bize lazım olmayan bilgileri tutmamak lazım diyorlar. Onun için mesela çok fazla yolda giderken tabela falan okumayın derler. O bütün gereksiz bilgiler diyorlar beyinde yer kaplıyor. Yeni bilgilere yer açmak için.
Plakada okurum, tabelaları okurum, her taraf nereye gidiyoruz, nereden döneceğiz, ne yapacağız, ben takıntılıyım.
Oo. Evet, kimisi, siz aklınıza yazıyorsunuz demek ki.
Evet evet ben diyorum ya ben ben otuz iki yıllık evliyim, otuz iki yıl önce yeni geldiğimde kaynanam bana nasıl davranırsa onu bilirim.
Oo.
Unutmam. O
Ay
Siz
kadar da biraz da
maşallah.
biraz kindar mı oluyorsunuz acaba?
kinciyimdir evet. Kinciyim biraz.
Aa, o da başka bir şey tabii.
Unutmam bir şeyi.
Hiçbir şey unutmam diyor. Hmm, eyvah eyvah.
Unutmam, yüzüne vurmam ama içimde de tutarım.
Sizin gelininiz ne zaman yarışacak?
Yarın.
Oo.
Yarın sıra onundur, o yüzden öyle der, niye not he.
Bakın dikkat edin söylediklerinize, yaptıklarınıza.
He, not alır.
Unutmam ha diyor. Ta cumaya kadar
He.
Aynen benim söylediklerimi not alıyor.
söyler hepinize.
Bakalım yarına ne olacak?
O yüzden not alır da yani zoruna gider.
Benim hakkımdan bir şeyler yazıyorsunuz.
Ama eleştirmeye geldik zaten.
Yanındaki
Sırf size özel bir
Doğruysa doğru, doğru
ablanın adı ne?
bölüm açtı galiba
Aynen
değilse doğru değil,
köşe
bence
değil mi ya?
Yanındaki ablanın adı
yazarıyla.
de benden fazla da konuşamaz.
neydi? Adı ne?
Öyle olmasa gelmezdik.
Gerçekten benim hakkımda mı yazıyorsun ya da benim
Benim adım Şükür.
Evet.
konuştuklarımı yazıyorsun? Gerçekten.
Sizi radarıma aldım.
Zaten hep seni yazıyor.
Milföylü şöbiyet tatlısı.
Ne yazıyor? Unutursun adımı.
Adınızı unutuyorum, ondan yazdım.
Ha, adımı.
Aa, onu da yazıyor.
Ya siz biraz da abartıyorsunuz ya da şaka yapıyorsunuz, o kadar da değil.
Benim adım.
Onlar şimdi gelinle birlikte değerlendirecekler.
Güray hadi kızım.
Cuma günü bize
Geç kaldık ya.
Ha,
Kes,
iade edecekler.
evet.
kesinlikle.
İşte milföylü şöbiyet tatlısı haftanın yemeği, milföylü tariflerin ilki geldi.
Planlı planlı.
Şimdi şimdi benim gelin bana arayacak akşama, soracak ne yaptın abla, nasıl oldu, kim ne dedi, ne yemek çıktı, her şeyi soracak.
Planlı bir şey yap. Planlı.
Ben de onları söylemem lazım şimdi.
Ha doğru, aklında tutamam,
E yani
Ha, gelin soracak.
geline de rapor olarak. Bak çok güzel.
aynen öyle.
Ha, verecek.
Şu soracak.
Kızıma ben notlarıma bakayım diye.
Açıp verecek. Ha?
Şimdi ben gidince söyleyeceğim gelinime. Herkes kuzu yemeği seviyormuş diyeceğim.
Hmm.
Siz de kuzu pişireceksiniz herhalde.
Tabii kuzulu bir şey var. Soruyordu çünkü çünkü herkes seviyor mu kuzu diye.
Bilemem.
O yüzden büyük ihtimal soruyor.
Onun için soruyor.
Ha, değiştirin.
Şimdi de içecek
Bilemem.
Siz niye cevap verdiniz?
siparişlerini de alın da siz o gün geliniz sormasın.
Niye cevap verdiniz?
Siz ne içersiniz
Ha.
İyi fikir.
yemekle, siz ne alırsınız?
İki şey demedim.
Aynen aynen mantıklı.
İyi fikir.
Sipariş olarak alın yani.
Aynen mantıklı. Ben mesela gazlı içecek içmem.
Uğraştırmayın.
Onları yazabilirsiniz.
Ha, Hülya Hanım'la ilgili notlarınıza?
Oo süper, tamam. Ayran içersiniz.
Yok, onu da içmem. Hiç yazabilirsiniz. Ben sudan başka bir şey içmem.
Limonata. Limonata.
Ben çay, kahve, sudan başka bir şey içmem.
Ha, o zaman su içeceksiniz. Çay kahve olmayacağına göre.
Benim hakkımda bir şeyler yazabilirsiniz. Ben şimdi size söyleyeyim. <laughs> Şerbetli tatlı tercihim değil.
Değil. Ha.
<laughs> Size not almanız için tercihimi <laughs> söyleyebilirim.
Yediniz mi? Ha, bıçak bekliyorsunuz.
Bıçak bekliyorum, evet. Derya Hanım her şeyi yazmaya başladı. Senaryo yazar gibi sayfa sayfa benim bütün söylediğim ke- çıkan kelimeleri yazmaya başladı. Beni rakip gördü kendine ki Cuma günü bana onları da hatırlatacak sanırsam.
Hülya Hanım korktu herhalde, bilmiyorum, açıklarını yakalayacağım diye korktu. Zaten de ilk başta da yakaladık zaten. Söylemediği şeyleri söyledim, söylemediğim şeyleri söyledim dedi. Bulduk ve söyledik orada. İlerleyen günlerde Hülya Hanım'a söylediklerini çıkaracağım.
Tatlı bıçağı istiyorlar. Hemen bir de tatlı bıçağı götüreyim hanımlara.
Niye bıçak koymamış, evet dediğiniz gibi söylememişsiniz.
Koymuştu iki tane. Bıçak koymuştun da önce.
Şey, kusura bakmayın annelerim, bu servis takımımızın bıçağı olmadığı için evden size bıçak getirdim. Hı hı.
Ha, bizim ya çatallar, bıçaklar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Evet, buradan kullandım, yokmuş.
Bunların tatlıları yok mu?
Şükran Hanım ister misiniz?
Hani buradan da
Al
Ha, tamam.
olsa koyabilirdiniz.
bu, bunu verebilirsin Güray. Lazım değil.
Getirdi şimdi.
Bana lazım değil verdim ama.
Tamam.
Ben bunu aldım. Ben yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Tabii buyurun Kezban Hanım.
Eline sağlık, güzel olmuş. Ben çok şerbetli tatlıları sevmediğim için ama güzel olmuş. Eline sağlık.
Ama beğendim dediniz.
Güzel
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Şükran Hanım.
Ben çok tatlı geldi bana. Bir de hamurdur içi biraz.
İçi hamur değil, şöbiyetin içerisinde irmik tatlısı var. Ee, muhallebi gibi oluyor irmik. O yüzden o hamur gelen kısım size o irmik tatlısı.
Krema.
Biraz içi hamur geldi.
Muhallebi içinde çünkü.
Ama
Muhallebi içinde.
Ama bundan kuru da olursa
güzel olmuş. Eline sağlık. He.
Afiyet olsun.
yanar yani. Çok da kurutursan.
İçi biraz böyle oluyor şöbiyetin.
Tabii.
Evet, şöbiyetin içinde muhallebisi olduğu için.
Ee, içi biraz hamur geldi. Biraz güzeldir.
Tamam, afiyet olsun.
Derya Hanım notlarına bakaraktan.
<laughs> Altı pişmemiş.
Altı pişmemiş.
Evet.
Aa.
Pişmemiş mi?
Evet, altı pişmemiş.
Yo, gayet güzel kızarmış.
Bu mu?
Pişmiş.
Ya çıkartırken yanlışlıkla altını
Ama kızarsaydı yanardı ha.
Size gelen herhalde.
almamış olabilirim ama altı gayet güzel pişmiş.
Yoksa benimki,
Ha yok, ben bana öyle
benimki güzel
Üstüne
geldi o zaman.
kızarmış.
oranla biraz daha az pişmiş altı.
Bak güzel pişmiş.
Yok canım, bakar mısın? Bak
Zuhal
Benim de
pişmemiş.
Hanım benimki güzel
pişmemiş.
Pişmemiş yani.
Benim de pişmemiş.
kızarmış.
Sizinki daha güzel kızarmış.
Hı hı.
Evet, görüyorum.
Hı hı. Evet.
Benim de pişmemiş.
Kimimizin altı evet biraz daha az
Hı hı.
Ha, o
pişmiş.
Altı
yüzden benimki
Kiminin?
pişmiş.
hamur gelmiş. Bak iç, altı
Ha.
De biraz içi de hamur kalmış.
pişmemiş.
Bakar yani şey, tamam muhallebisi de hamur da va- kalmış yani.
Ama o
Belli içine
Hamuru var.
zaten irmik içinde
şey
Genel olarak tat nasıl?
öyle olur.
Ağzınıza aldığınızda tadı nasıl geliyor ağzınıza?
Şerbeti nasıl?
yok be, ben bir baklava tadı alamadım.
Şöbiyet.
Şöbiyet.
Yani şöbiyet baklava tatlı alamadım.
Ben de şübhetler yani tadı alamadım.
Hmm.
Eline
Hafif bir
Tamam, afiyet olsun.
sağlık.
hamursu tat var ağızda.
Hamursu diyorsunuz.
Onu bırakıyor, evet.
Derya Hanım?
Ya altı pişmemiş. O- Normalinde güzel yani. Şey şekeri falan güzel. Çok tatlı değil.
Hı.
Çıtırlığı yerinde mi?
Evet.
Üstü, içi
Değil.
Hı hı.
yumuşak ama o da işte dediğiniz gibi kremadan.
Şöbiyetten. Hı hı.
Kremadan kaynaklanıyor. Biliyorum çünkü ben daha önce yaptım bundan. Bayağı bir yapmıştım.
Hı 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 hı.
Şimdi gelinler hep yapacak.
Elinize sağlık, afiyet olsun.
Böyle oluyor ama altı pişmemiş.
Güzelim gel baksana, bak bak.
Tamam, olabilir.
Bak buralar hamur oldu, görünüyor bak. Tamam içi şurası muhallebi sizin dediğiniz de.
Ya ben de bak açtım
Bak şunlar hamur
Hı hı.
altı hamur. Ha, içi bak.
kalmış. İçine şerbet de almamış ki hamur duruyor yani, hamur tadı
Aç, içi hamur.
Ya mülföyle yaptığımız için, özellikle mülföylü bir tatlı olduğu için mülföy böyle oluyor.
veriyor.
Şimdi poğaça yapsan da böyle oluyor.
Evet, poğaça yapsan da katını ayırdığın zaman içi yine pişmemiş dersiniz o zaman.
Bir şey sorabilir miyim? Cam kapta mı?
Evet, cam kapta pişirdim.
Şimdi ben e, söyleyeyim, e, cam kaplarda pişen poğaça olsun, börek olsun, ne olursa olsun altı pişmiyor. Hangi fırın olursa olsun. Kesinlikle bunu çok deneyimledim.
Doğrudur.
Kesinlikle olmuyor yani.
Doğrudur.
Pişmiyor. <laughs> Size bilgi olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.